kırk mı? kırk mı? kırk mı? H S'ydin orospu çocuğu nasıl görmüyor?
Birer birer kayıp giderdi her Yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen.
Hadi.
Yürekte varsa sevgiden ne ötesi. Sen ağlasan da boş ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş. Hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş. Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum. Saygıda bir kusur etti yenine minnetinde de yeri yok. Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur. Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten. Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken. Her anın birini özler. Rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve ben.
Helal lan.
Tüm hatıralarım bitince yalnızım. Gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım. Gelsin hayat bildiği gibi gelsin.
Silah burada.
Oğlum Oguz ne alaka ya? Amına koyayım senin oynayacağın oyunu.
Yapma oğlum. Lütfen.
Ölmeden hatırlamak gelsin.
Helal.
Hayat bildiği gibi gelsin.
Bak.
İşimiz bu yaşamak. Unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak. Şimdi boşuna bakma saate, zaman geç oldu. Dün annem elimi tutarken bugün yirmi dokuzda doldu.
Helal.